Müslümanlar olarak biz, varlığımızı oluşturan en küçük zerreler de dahil, evrendeki her şeyi Allah'ın yarattığına inanıyoruz. Ve bilim ilerledikçe, Kur'an'daki bu ifadelerden ne kadar çoğunun modern bilimsel teoriler tarafından doğrulandığını görmek şaşırtıcıdır. Böyle bir teori, parçacıkları küçük, titreşen sicimler olarak tanımlayan sicim teorisidir. Nisa suresi 49. ayetinde en küçük zerreden bahsetmiş olması ilginçtir. Burada salih insanların iyiliklerinin bir fitil veya iplik gibi bir yapı kadar küçük olsalar bile zayi olmayacağını belirtir. Bu, sicim teorisinde sicimlerin nasıl tanımlandığına çok benzer. Üstelik aynı surenin 124. ayeti, bir sicimin en küçük titreşimi olan koparmadan söz eder ve yine bunun sicim teorisinin bir parçacığın kütlesiyle titreşim arasındaki ilişki hakkında söyledikleriyle ne kadar örtüştüğünü görmek şaşırtıcıdır.